Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Biraz sesim kötü de pardon. İşte bugün CS 1.6 nasıl indirilir yani. Diğer adamlar doğru düzgün anlatamıyor. Ben sizin için doğru düzgün anlatayım hemen. ZArchiver'a girin ilk öncelikle. Play Store'dan indirin. Buradan açıklamada verdiğim linki indirin. Veya yorumlarda. Sonra buradan Download'a tıklayın beyler. Sonra buradan ben oyunu yapmıştım ama şimdi geri sildim göstermek için. Buradan verdiğim linki yani XAS'a basın. Oradan test et deyin. Şifre gerekli diyecektir. Evet, şu anda şifre istiyor. Şifrelere basmayın. Bunu yazın. Benim gösterdiğim. Tamam deyin. Tamam beyler, şu an çıkartılıyor. Çıkartılınca ben açacağım. Evet beyler. Arşiv hata içermiyor. Tamam. Bir dakika. Heh, geldim. Şimdi XAS'a basın. Buradan görüntüleyin. Buradan XAS 3D debug deyin. Biraz saçma, ben de biliyorum. Biraz sesim kısık olabilir bu arada. Şimdi buradan indire basın. Sizde yine şifre isteyecek. Evet, yine şifre istiyor. Yine aynı şifreyi yazacaksınız arkadaşlar. Yine klasör ismini. Tam XAS'ı indireceksiniz. Buradan. XAS 3D'yi indiriyoruz. Diğer ayrıntılar deyin siz buradan. Yine de yükleyin deyin. Bana burada şifre soracak. Ben buraya hemen kesip şifremi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi. Yanlışlıkla kaydı bitirdim. Neyse, CapCut'tan bunu geri yapacağım. Şimdi çıkıyoruz. CS 1.6 Client APK diyoruz. İndir. Buradan yine aynısını yapıyoruz. Biraz uğraştırılabilir bu sizi. O yüzden kopyalayın. Diğer ayrıntılar. Yine de yükleyin diyeceğim. Bana yine şifre soracak. Evet arkadaşlar, Client'i de indiriyoruz.
Ne? Evet, sonra şu en yukarıdaki XSAS dosyasına basılı tutup kopyala deyin. Pardon. Pardon, ben bir yanlış yaptım arkadaşlar. Yine basılı tutun siz buraya. İşte sonra kopyala diyeyim bunu. Yani kopyala çıkacaktır sizde. Sonra ana menüye yani buraya dönün. Şu downloadlara dönün. Sonra bakın şu aşağıda bir tane tablo var. Ona basın. Yine aynı şifreyi istiyor. Tamam. Yine aynı şifre. Şimdi ben bu yükleyince geliyorum. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Evet, arşiv başarıyla çıkartıldı. Şimdi XSAS'a basın. Bir dakika, oraya basmayın. Şimdi siz ben yanlış yaptım. XSAS'a basılı tutun. Bakın burada yeniden adlandır diye bir şey var. Burada hatırlamak için istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Tamam, ben komik bir şey yaptım biraz. Hatırla, okey. Bir dakika. Soru işaretini çıkarmam gerekiyordu yapmak için. Tamam dedim. Şimdi böyle bir klasör oldu. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan XSAS 3D'ye giriyoruz. Geçiyorum. İzin verin. Şimdi buradan ne diyeyim biliyor musunuz? Fetch Game Data Location. Az önce yaptığımız dosyayı arıyoruz. İsmini koyduğumuz. He, pardon. Buradan Download'a basıyoruz. Hatırla ok. Bakın ben bu isim vermiştim. Örnek olarak. Ona basın. Şimdi aşağıdaki Set Current Folder'a basın. Şimdi Launch Game diyeyim bir. Beyler şimdi oyun hazır değil ama bu şu an Half-Life arkadaşlar. Yani oyunun tam olmamış hali. Şimdi uygulamadan çıkıp girin. Geri girin. Bildirime izin verip geri çıkın. Bazen bildirimi sormuyor da bug'a giriyor. Şimdi CS 1.6 Client'e girin.
Okey. Bakın. Her şey doğru. CS 1.6 Client'e başladı. Evet. Hayırlı olsun. Oyunumuz şimdi hazır arkadaşlar. Oyunda bota eklemeyi de göstereceğim şimdi. Bir dakika. Dedos. Tamam. Starting game daha başlıyor öyle arkadaşlar. Şimdi botların nasıl eklendiğini falan da göstereceğim. Başlıyor. Şimdi ben terörist force alacağım. Yani terörist. Evet. Ben kendi kontrollerimi yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kendi kontrollerimi hemen yapıp geldim. Şimdi beyler bakın. Kontrolleri yapmak için şu ayar tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada bot menü diye bir tuş var. Exit deyip bir dakika. Exit demeyeceğiz galiba. Ha, bir dakika. Evet arkadaşlar. Ben bot menü yaptım bir şekilde ama çok zor. Siz anlamazsınız. Şu ayarlara basıp buradan böyle birkaç kere basacaksınız, oluyor. Bot menü deyip bot ekleyebilirsiniz. Bir dakika ben ekleyeyim. Add bot diyeceğiz. Add random. Heh. Şimdi botlar eklenecek. Mi? Bekle lan. Botlar niye eklenmedi? Bir dakika. Add bot. Şimdi bekle. Botlar gelmiş arkadaşlar. Ben fark etmedim. Birazdan çıkarlar ortaya. Allah. Abi oyunun kontrolleri çok zor ya. Hiç alışamadım. Bir şey aldım da ben arkadaşlar. İnşallah adam gelmemiştir. Kalkan almış. Allah. Allahu Ekber. Ya nasıl ölmüyorum? Ya nasıl ya?